Sigarayı öğrendiğinde bir şey yapmadı çünkü bizim babamla böyle bir kırılma dönemimiz olmuştu. E, Kopma. Sigarayı öğrendiğimde ben on yedimde falandım yani. Hani o zaman artık o muhabbetler kapanmıştı. Bir de bir şey demedi abi. Sigarada ben çok tepki verir diye bekliyordum da şey dedi. Bu senin bu senin sağlığına zararlı bu bok. Ama bununla ömrünü kısaltırsın. Hayatını daha kalitesiz hale getirirsin. Daha kalitesiz bir yaşam sürersin. Senin bileceğin iş oğlum. Ama benim evimde içersen seni sikerim dedi yani. Çık siktir git balkonunda iç. Bu evde kimseye sigara rahatsızlığı vermeye hakkın yok dedi.
Charging battery.
Tamam dedim. Nasıl öğrendi içtiğini? Ya bir gün evde ben zaten sigara içiyorum, tamam mı? O zamanlarda da bir tane deri ceketim var. Yine aldığım pahalı. Öküz gibi zaten deri kokuyor. Sigarayı da içiyorum, onu giyip içiyorum ki hani deri kokusu, meri kokusu, yaprak maprak eve öyle geliyorum. Annem zaten öğrenmişti benim sigara içtiğimi. Babama da söylemiyordu, tamam mı? Bir gün de bizimkiler evde de çok içmiyorum. Hep dışarı çıkıyorum. Bir gün bizimkiler misafirliğe gidiyoruz biz diye çıktılar evden. Ben de dedim ki oh dedim. Bunlar gitmesi bir saat, gelmesi bir saat. iki üç saatte orada otururlar falan. Oyun oynuyorum falan bir buçuk, buçuk saat falan. Ondan sonra annem bana mesaj attı. Burak biz çıktık geliyoruz diye. Tamam mı? Ben dedim ki ha dedim iyi peki geliyorlarmış. Bari son bir sigara daha içeyim. Şey olsun. Gittim bir sigara daha içiyorum böyle. Camın kenarında böyle kederli kederli. Zınk diye zil çaldı, tamam mı? Ananı sikeyim dedim, ne oluyor? Meğersem gittikleri misafirlik iki sokak arkaya babamın bir arkadaşı taşınmış. <laughs> Ona hayırlı olsuna gitmişler. Ananı sikeyim. Ev leş gibi sigara kokuyor. Normalde ben sigarayı içiyorum. on dakikada evi havalandırırım. Sprey falan sıkarım, koku geçer. Moruk zil çaldı, sigarayı fırlattım. Camı açık bıraktım. Böyle böyle yapıyorum. İkinciye çaldı zil. Gittim kapıyı açtım. Şşt yaptım. Şşt, odaya geri gittim. Babam içeri girdi. Bu ev sigara mı kokuyor? Ananı falan. Öyle girdi odama. Sen dedi sigara mı içiyorsun? Tamam mı? O sırada da ben ağzımda sigara efendim? Yok. Yani zaten ev leş gibi tütün kokuyor. Yok baba ya, alt komşunun kokusu bu eve sızmış yani. Bu kadar da sızılmaz kardeşim. Dedim içiyorum baba yani. Ama tek tük, klasik işte tek tük içiyorum yani. Öyle bir dal iki dal paket falan yok bende falan. Öyle ondan sonra anlattı yani klasik. Kendi hayatını bitirirsin falan filan diye. Dedim doğru söylüyorsun.